Transfer gündemiyle başlamak istiyorum. Galatasaray'ın aslında bir sol bek transferi yapacağı konuşuluyordu. Çok uzun zamandır konuşuluyordu ama hatta ilk olarak sol bek alınacağı söyleniyordu. Ama Galatasaray sol bek transferini biraz sona bıraktı gibi gözüküyor ve son olarak da gündeme gelen isim Derrick Köhn ismi oldu ki Hannover forması giyiyor. Bundesliga 2'de oynuyor oyuncu ve bu sezon 20 karşılaşmada 3 gol 6 asist yaptığını görüyoruz. Bu da hayli hücumcu bir bek olduğunu bize gösteriyor. Öncelikle bu konuyla başlayalım istiyorum. Sonrasında diğer detaylara geçeceğiz.
Sol bek konusu Galatasaray'ın sadece bu sezon değil, yıllardır neredeyse 10 senelik bir serüveni. Herkes geldi gitti ama bir türlü kariyerli oyunculara rağmen, mesela Telles'i sayarsın, işte burada Nagatomo vesaire, hepsine rağmen bir türlü en sonunda Angelino ile olmayan bir iş. Sol bekte Galatasaray'ın istediği hücumcu bir sol bek. Hep savunmayı değil hücumu düşünen bir sol bek. Evet, bunu buluyor. Pasör bir sol bek. Evet, bunu da buluyor ama gelinen nokta bir türlü tutturulamayan bir dikiş var. Angelino kötü bir oyuncu olduğu için gitti değil. Angelino buraya uyum sağlayamadı. Yani istenen o limitin üstüne çıkamadı. Önceki gün Roma karşısında yaptığı maçında yaptığı asisti de hatırlayalım. Aslında Galatasaray'da hep beklenen işi oydu. Bazı futbolcularda olmuyor. Burada Köhn ismi biraz şapkadan tavşan mı çıktı, piyangodan mı çıktı onu bile zaman gösterecek olması halinde elbette ki. 25 yaşında Almanya Bundesliga 2'de oynuyor. Neden oralardan bir oyuncu geliyor? Biraz scout transferi, biraz ara transferde karşınıza öyle çok çok fazla isim çıkmıyor. Burada maliyet benim için önemli olan. Yani Angelino'ya vermediğiniz 6 milyon euroyu burada 5 milyon euro olarak verirseniz o civarlarda bu bence çok doğru bir adım olmaz. Soru işareti bırakır bende ama uygun bir maliyet, kiralama, 3 milyon eurolar seviyesinde bir kontrat bayağı iş yapabilecek bir oyuncu olarak gösteriyor. En azından alınabilecek bir risk. Çünkü Galatasaray almazsa bu sezonun sonunda zaten muhtemelen Bundesliga'da kalburüstü takımlardan birine geçiş yapacaktır.
Sol bek transfer gündemi bu şekilde devam ederken abi farklı tabii isimler de gündeme geliyor ama bir de orta saha transferi var Galatasaray'da ki aslında orta sahada sol bekle birlikte böyle en ihtiyaç olan bölgelerden bir tanesiydi transfer döneminin başında. Şu ana döndüğümüzde Christian Eriksen ismi yine tekrardan gündeme geliyor ve İngiliz medyasında özellikle artık anlaşmaya yakın olduğu da yazılıyor. Eriksen Galatasaray'a faydalı olur mu aslında bunu sormak istiyorum. Çünkü Eriksen tabii çok özel bir yetenek ama çok kritik bir sakatlık geçirmişti geçtiğimiz yıllarda. Bu sezon Manchester United forması evet giyiyor ama tabii ki eski dinamizminde değil, eski formunda çok değil ama yine de Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir orta saha mı? Ve tabii burada ekonomik açıdan da Galatasaray açısından çok doğru olur mu bu transfer?
Maliyetine. Bugün Mirror'ın da haberi İngiltere'de yazmış. Zaten Türkiye'de de bir süredir dönüyordu. Maliyetine. Şimdi Eriksen Bir kalp sorunu yaşadı. Sakatlık sorunu yaşadı. Zaten Inter sonrası serüvenini hepimiz biliyoruz. Burada Eriksen'i size yıllık ücretinden bahsetmiyorum. Bonservis olarak eğer Manchester'dan onu bedelsiz çekip alabiliyorsanız çok güzel iş. Maliyetini o riske girersin. Eriksen çünkü şu da unutulmasın, 6 aylık değil 1,5 yıllık en az bir kontrat yapabileceğim bir oyuncu. Çünkü gelecek sezon Mertens'in olmayacak. O bölgede Eriksen'i kullanabilirsin. Biraz derinde de kullanabilirsin ki Manchester bu sene zaman zaman da onu yaptı. Biraz daha savunma önünde de pasör olarak kullanırsın. Bu tipte bir oyuncu. Eriksen'in maliyeti benim için kontrat şartlarına göre değişir. Yani sakatlığının oynama opsiyonlarını devreye soktuğun, ona göre maliyetinin bonuslarla düzenlendiği bir Eriksen bence gayet mantıklı bir transfer olabilir. Çünkü o bölgede aksıyorsun. Tete'den verim alamıyorsun. Ziyech'i oraya çekiyorsun, olmuyor. Tete forvet arkasında olmuyor. Mertens'i sürekli kullanamazsın. Zaten 60'tan sonra Mertens'in de pili bir hayli bitiyor. Bence alınabilecek bir risk. Tekrar söylüyorum. Bonservis bedeli ödemedikçe.
Son olarak transferde ismi geçen oyunculardan bir tanesi de Yaser Asprilla ismiydi. Watford forması giyen oyuncu, 20 yaşındaki isim. Scout ekibinin teknik heyete önerdiği oyunculardan biriydi ve Okan Hoca'nın da oyuncuya sıcak baktığı söyleniyor. Oyuncu hem 10 numarada hem de kanat bölgesinde oynayabiliyor.
Şimdi burada scout transferi deyip geleceğe yatırım mı yapacaksın, yoksa seni bu kritik süreçte toparlayacak, hemen oynayacak bir oyuncu mu bakacaksın? Çünkü Avrupa'da transfer döneminin kapanmasıyla beraber bir 3-4 günlük süre var önümüzde. Burada nokta atışı iş yapman lazım. Eğer scout transferi deyip 2-3 senelik vadede bir iş yaparsan burada yönetime sezon sonu teknik heyete bayağı bir eleştiri gelebilir. Şampiyonluk kaçarsa. Bunlar biraz risktir. Ben Tete ve Ziyech'in ayrılamadığı bir pozisyonda, yani özellikle Tete'den bahsediyorum. Onun kontratı devam edecek. Ziyech devam eder. Onlarla yola devam ettiğim bir süreçte bu bölgeye çok değil de biraz daha Mertens'i yedekleyecek, daha fazla hücumda sizi o baskı kalitesini arttıracak deneyimli bir oyuncudan yanayım. Bunda da Eriksen örneğini veriyorum. Kanat olarak bir takviye yapacaksanız da onu sezon sonuna bırakmak lazım. Tete'yi satmak size bayağı bir kapı açabilir çünkü yeni sezon için.